Ye'muru bil adli vel ihsani ve ita zil kurba ve yenha anil fahşai vel munker vel bagyi. Ya'izukum leallekum tezekkerun. doksanıncı ayet-i kerime. Rabbimiz Azze ve Celle kuşkusuz ki Allah adaleti emreder. Ayet-i kerimede ilk emrettiği şey ne? Adalet. Çünkü yerler gökler adaletle, adaletle kaimdir. Selef-i salihinden, yani değerli imamlardan gelen bir önemli söz var. Adaleti yerine getiren, adaletle hükmeden bir devlet başkanı kafir de olsa Allahu Teala onun mülkünü uzatır. Onun mülkünü sabitleştirir. Zalim bir hükümdar isterse mümin olsun, onun mülkünü uzatmaz. Yani onun mülkünde sebat vermez diyorlar. Adalet çok önemli. Her halükarda çok önemli. Kendi içimizde, çocuklarımızın arasında, eşimizde, kendi aramızda, toplumumuzda, arkadaşlarımızda, ilahir her şeyde adalet çok önemli. Onun için Allahu Teala bu ayeti kerimeye teyit ifade eden bir edatla başlıyor. İnna Allaha ye'muru bil adli. Allah adaleti emreder. Kuşkusuz ki Allah adaleti emreder. Sonra vel ihsan, iyilik etmeyi emreder. Adaleti emreder, iyilik etmeyi emreder. Bir toplum her ferdi diğerine karşı adil olsa, iyilik edici olsa, o toplumda fesat olur mu? O toplumda kargaşa olur mu? Ne kadar kargaşa varsa toplumlar içerisinde birbirlerine karşı adil olmadıkları için, birbirlerine karşı iyilik etmedikleri için. Hiç kimse diğerine karşı bir iyilik yapmıyor. Hatta istemiyor bile. Nasıl ederim de onu ezerim, yok ederim diyor. Böyle bir toplumda huzur olur mu? Böyle bir toplumda kargaşa her halükarda devam eder. Sonra Rabbimiz Azze ve Celle en küçük devlet, en küçük devletin göstergesi, örneği bir evdir. Onun biraz büyüğü bir ailedir, bir akraba topluluğudur. Onun daha büyüğü bir kabiledir. Değil mi? Bu şekilde büyüyor halkalar. Sonra ne diyor? Bu iki tane Allah, hem de kuşku, kuşkusuz ki Allah diye başlıyor. Kuşkusuz ki Allah adaleti emreder, iyilik etmeyi emreder, akrabaya vermeyi emreder. Tertibe bakın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, yani sıla-i rahimle ilgili, akraba hukukuyla ilgili o kadar çok hadisi var ki, o kadar çok ayet var ki burada sıralıyor. Ve bu bu ayeti kerime her cuma okunur. Doğru mu? Her cuma imam minberden ön, inmeden önce bu ayeti okur.
Nereden başlamıştır biliyor musunuz bu? Bu sünnet <clears throat> Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh onun adetiyle başlamıştır bu. Emeviler döneminde Emeviler döneminde onların alçakları çok. Allahu Teala e, hesabı vereceklerdir Allahu Teala. Bizim temennimiz, dilememiz Allah günahlarını bağışlasın şeklinde. Ama çok kötülükleri var. Emeviler döneminde Ali radıyallahu anh'a hep hakaret ederlermiş. Ne zaman bir topluluk olsa, orada hitabet olsa, bunu yaygınlaştırıyorlar, cuma hutbelerinde de yapıyorlar. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'a ve çocuklarına ağır hakaretler yapıyorlar. Bu da onlardan, Emevilerden, Ömer bin Abdülaziz. Ebu Bekir gibi hilafeti iki sene küsur ay. Çok kısa. İki senede her şeyi değiştiriyor. Her şeyi değiştiriyor. Bu ilk kendisine halife olarak beyat ediliyor. Beyat ediliyor kendisine. Diyorlar ki beşinci Raşid halife diyorlar ona. Ömer bin Abdülaziz. Yukarıya çıkıyor, minbere çıkıyor. <clears throat> Daha hilafeti kabul etmeden önce hanımın ismi Fatıma diyor ki insanlar bana beyat etmek istiyor halife olarak. Senin babayın ve dedeyin, amcaların diyor, hilafetten çaldığı bütün malları geri vereceğim. Veya benden boşanacaksın diyor. Ya benden ayrılacaksın, sana vereyim ne istiyorsan benim malımdan, ya da babayın, amcaların, geçmişlerin diyor bu devletten aldığı malları geri vereceksin. Hepsini bağışlayacaksın malların diyor. Çünkü çok zengin. Zübeyde binti bilmem ne. Hem çok güzel bir kadın, hem asalet. Çünkü hep babaları, dedeleri, amcaları halife olmuş, emir olmuş Emevilerde. Şartı bu. Hanımı da diyor ki seni dünyalara değişmem, hepsini vazgeçtim malımdan diyor. Hanımı da öyle takvalı bir kadın. Sonra ilk hutbeye çıkıyor. Diyor ki ben istemediğim halde, çok da zoruma gittiği halde beni mecburen diyor, bana beyat ettiniz, halife yaptınız. Ben Allah'a itaat edersem siz de bana itaat edin. Ben yoldan çıkarsam siz sizin benim üzerimizde bir beyatınız yok diyor. Yani beyatınızı geri çekebilirsiniz.
Ve ilk cuma hutbesinde bu ayeti kerime ile bitiriyor. Ehli Beyt'e, Ali bin Ebi Talip ve ailesine o şeyleri, hakaret etmeyi, yerici sözleri kaldırıyor tamamen. Ve ondan sonra buna devam ediyor ve bu artık şey oluyor. Cuma hutbelerinde. Ta oradan geliyor bu. Ne diyor? Allahu Teala insanlara hakaret etmeyi değil, adil davranmayı emreder. İyilik etmeyi emreder. Akrabaya vermeyi emreder. Sonra sonra ve yenha anil fahşa. Kötülüklerin hepsini yasaklar. Vel münker, azgınlıkları yasaklar. Vel bağ, taş, taşkınlığı yasaklar. Siz ey benim sülalem şimdiye kadar bunları yapıyordunuz. Allah bunları yasaklar. Bundan sonra yok artık diyor. Sonra ya'izukum leallekum tezekkerun. Öğüt almanız için Allahu Teala size vaaz eder, nasihat eder. O kadar güzel ki bu kıssayla o kadar uyumlu ki. Onların yaptığı kendi sülalesi aslında o azgınlığı yapanlar. Sizin şu ana kadar yaptığınız neydi? Taşkınlıktı, azgınlıktı, haddi aşmaydı. Allah bunları yasaklar. Tam tersini yapar. İşte emreder Allah. Nedir? Adalet. Adil olun. Onların iyiliklerini söyleyin. Kötülüklük, hep kötülüklerini söylüyorsunuz. Eksikliklerini söylüyorsunuz. Oysa ki Allahu Teala adalet emrediyor. Onların iyilikleri yok mu ya? Onlar ehli beyt. Onların güzellikleri yok mu? Onları söyleyin. Onları da anın. Ve iyilik edin. Allahu Teala iyiliği emrediyor çünkü. Sonra akrabaya vermeyi emreder. Dolayısıyla bu <clears throat> şu Ömer bin Abdülaziz'in insanlara <clears throat> dolaylı yoldan nasihat ettiği bu ayet, eğer toplumların hayat düsturu olsa vallahi de billahi de insanlar, toplumlar kurtulur. Adil olacaklar. İyilik edecekler, akrabaya verecekler imkanları süresinde. Ne yapmayacaklar? Haddi aşmayacaklar. Çirkin muamele yapmayacaklar. Taşkınlık etmeyecekler. Üç tane emir, üç tane yasak. Bu ayeti kerimede üç tane emir var, üç tane yasak var. Altı madde toplumları birbirine kenetleyen, bunlar yerine getirildiği zaman, yani emirler, bu üç emir yerine getirildiği zaman, üç yasak toplumdan uzaklaştığı zaman o toplum birbirine kenetlenir, o toplum birbirini sever, o toplum birbirine kucak açar ve aynen Yahudilerin bizim yapmamız gereken muamele olan ve bizim yapmadığımız, terk etmediğimiz, terk ettiğimiz Yahudilerin bizatihi yaptığı bu e, şu Kur'an'ı hükümler yerine getirildiği zaman İnsanlar birbirine kenetlenir, insanlar arasında kötülük çıkmaz. Bir Yahudi bir Yahudi'yi öldürmez. Bir tane kişi Yahudi'yi öldürse, Mossad dünyanın neresinde olursa olsun gider onu öldürür. Onlarınki taşkınlık. Haksız yere ise hakkını arama ayrı bir mesele. Ama bir yeni bir çocuk, yeni bir çocuk dünyaya geldiği zaman onun akrabası ne yapar biliyor musunuz? Onun hesabına hemen geleceğini garantiye alalım bunun diye hesabına şey etmeye başlarlar. Para yatırmaya başlarlar. Allahu Teala ne diyor? Ve ita'i zil kurba. Yakınlık sahipler yani akrabalara vermeyi emreder. Var mı bizde böyle bir şey, akrabaya verme? Çok nadir. İşte bu akraba bağlarını kuvvetlendiriyor önce. Yani küçük bir top, toplumun en küçük hali, akraba hali, akrabalar birbirlerine yardım ederse birbirine kenetlenenler severler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in <clears throat> eşi Hatice validemizin arkadaşı geldiği zaman bile ne? O ölmüş gitmiş Medine'ye geçmiş, artık ünü şanı her tarafa yayılmış. Düşünebiliyor musun? Yani bir kadın, sıradan bir kadın neymiş? Bir dönem eşi Hatice ile arkadaşlık etmiş. Oturduğu üzerinde devamlı sürekli o oturduğu minderini kalkıyor ona veriyor kadına. Ayşe validemiz ne diyor? Hayret ediyor. Diyor ki ya şu dul kadında, dişi dökülmüş dul kadında ne gördün ki bu kadar? Yani o kendisi de yok bu anda. Eskiden konuştuğu bir arkadaşına bu kadar tazim ediyorsun. Bu kadar ilgi gösteriyorsun diyor. Ne gördün bu kadında diyor. Oysa ki hiç alakası yok. Ayşe vali, vali, şey, Hatice validemizle alakalı bir mesele değil bu. Neyle ilgili? İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan. İhsanla. İyilik etmeyi Allah emreder. Bununla ilgili. Resul-i Ekrem'in cibiliyeti bu ya. Yani damarlarındaki akan kan, eti, kemiği, iliği bu. İnsanlara iyilik etmek üzere yoğrulmuş, yapılmış bir insan. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir yanlış hareketinden dolayı kendisini terk eden hiç kimse yok. Bizim hepimizde arıza var. İki gün bir insanla sohbet ediyoruz, arkadaşlık ediyoruz, gülüyoruz, oynuyoruz. İki ay sonra bir de bakıyoruz ki aramız bozulmuş onunla. Selam vermiyoruz. Yani görüyoruz, kafamızı başka tarafa çeviriyoruz, görünmezlikten geliyor. Problem ne? Neyi paylaşamıyoruz biz? Oysa ki biz adil olmak ve iyilik etmekle mükellefiz. Öyle değil mi?
Toplum olarak yani buradaki fertleri kastetmiyorum biz. Biz derken yani genel halimizi anlatıyoruz. Ufacık bir problem çıkıyor aramızda. Bir meseleden dolayı tartışıyoruz onunla. Seslerimiz yükseliyor. Artık selam sabah kesiyoruz onunla. Oysa ki hasreten ehl-i sünnet vel cemaat dediğimiz kardeşlerimiz arasında bu problem oluyor. Ben ona bir yanlış bir hareket yapmışım. Bir şey bana dokunmuş. Zoruma gitmiş. Adamına selamı sabaha çek. Ya insanlar arasında bir sürtüşme her halükarda olabilir. Sesimi ona yükseltmiş olabilirim. O bana karşı bir yanlış yapmış olabilir. Bunun örtülmesi, bunun telafi edilmesi gerekmiyor mu? Üç tane emir, üç tane yasak. Biz bunları yerine getirsek kurtuluruz. Vallahi billahi. Unutmayacağız. Kuşkusuz ki Allah adaleti emreder. İyilik etmeyi emreder, akrabaya vermeyi emreder. Fuhşiyatı, münkeratı ve taşkınlığı da yasaklar. Fuhşiyat nedir? Fuhşiyat nedir? Fuhşiyat ne?
Hayasızlık.
Siz kime fahişe dersiniz? He?
Hayasızlık.
Fuhşiyat o işte. Oradan gelme. Hayasızlık. Münker ne? İslam'a muhalif her şey münkerdir. Bağ ise, özellikle bağ ise haddi aşmak. Bunları da yasaklıyor. Bunları terk ettiğimizde, ilk o üç emri yerine getirdiğimizde işte kurtuluş reçeti. Bir toplum kurtuluş istiyoruz. Bir topluluk, toplumu bırak artık. Türk, Türkiye toplumunu bir tarafa koyalım. Biz ehl-i sünnet olarak, bir topluluk olarak şu üç emri yerine getirsek, üç yasağı terk etsek, kurtuluş burada. Diyorlar ki Ömer bin Abdülaziz için, vallahi billahi raşid bir halifeydi. Raşid bir halifeydi. İki sene küsür ayda Emevi olan sülalesinin, akrabalarının, babalarının, amcalarının, dedelerinin on küsür senede tahrif ettiğini iki senede düzeltti diyor. Hatta bunun hilafetinin üzerinden bir sene geçiyor. <clears throat> O ehli sünnete en yakın olan gruplarla Şia olsun, harici olsun topluluklar bunlar var o zaman. Daha Hariciler var, bir de Şia var. Yani Ali radıyallahu anh taraftarları, aşırı taraftarları, aşırıya gidenler, hariciler var Ali radıyallahu anh ve sahabeyi tekfir eden, öldüren. Bir de ehl-i sünnet dediğimiz o zamanki grup var. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabelerin çizgisinde olan. Bunların hepsi diyorlar, üzerinden hilafetinin bir sene geçti kaynaştı birbirleriyle barıştı diyorlar. Bu adamın adaleti yüzünden. Ferdin adaletiyle devletin adaleti farklı. Fert ne kadar adil olursa olsun, karşısındaki fert adil değilse, bir fert ne kadar iyilik yaparsa yapsın, karşısındaki insan o iyiliğe iyilikle mukabele etmezse, bir insan akrabasına ne kadar verirse versin, akraba onu tecrid ediyorsa, tard ediyorsa kendisinden, ileriye gitmez. Çok ileriye gitmez. Faydası var mı? Var. Ama devlet adil olursa, devlet halkına karşı iyilik etmeye başlarsa, devlet akraba hukukunu gözetmeye başlarsa, ıslahı çok ileri seviyede oluyor. Islahı çok ileri seviyede oluyor.